<laughs> Arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle REDBALL oynayacağız. Red Ball'da bakalım neler neler yapacağız. Bulut Aslan, sen sevdin mi bu REDBALL oyununu?
Evet, çok sevdim.
Hadi gel bakalım. Birinci bölümden başlayalım o zaman, tamam mı? Hadi bas, bas bakalım.
Arıyorum.
Bak bu zıplamaymış, bu sağa gidiyormuş, bu da geriye. O yıldızları toplayalım ama ya Bulut Aslan ya. Heh, bas. Hadi bas bakalım.
Başlayalım. Başlayalım.
Bakalım güzel mi? Beğendin mi bu oyunu?
Evet.
Dur bekle şimdi. Buradan gidelim, bunu yana doğru çekelim. Dur zıplama, yana doğru çek Bulut Aslan. Aferin. Tamam. Şimdi buradan zıplayalım. Dur ona değil, buna bas. Heh. Buna bas. Aferin be. Bravo be. Bulut Aslan birinci bölümü bitirdik. Şimdi ikinci bölüme geliyoruz. Bak yine yıldız almadı Bulut Aslan ya. Heh, yıldızları toplama, tamam mı? Dur buradan gelemiyormuş. Demek ki biz bu geriden geleceğiz. Dur. Dur önce biraz. Aa de be, olmadı. Dur bekle, önce biraz nefes almamız lazım. Dur. Gel. Aferin be, geçtik. Dur. Aha canavar. Canavar geliyor. Canavar sen kimsin ya? Dur buna bunu gönderelim. Dur buna bunu gönderelim. Bu yukarıya basma, yana bas Bulut Aslan, yana. Yana bas. Bak buraya bas. Buraya bas. Heh. Aferin be. Patlattın onu, güm yaptın ya.
Bakayım.
Aa! <laughs> Ne diyor? Ana diyor. Hadi gel devam edelim.
Ay, tamam.
Hadi. Ana demesin ya. Dur bekle. Dur geçemeyiz ha. Dur bekle, geçelim bu bölümü ha. <laughs> Ana diyor. Dur bekle demesin. Bulut Aslan dur ya. Dur bak burasıdır. Dur bekle biraz nefes alsın. Dur nefes alması lazım. Bulut Aslan dur nefes alsın.
Dur baba, dur baba, dur.
<laughs> Ama sen böyle yapsan biz bölümü bitiremeyiz ki. Hadi gel bir daha.
Ma, ben
Dur bunda demiyor. He? Dur bekle nefes alsın Bulut Aslan dur. Bak gene geldi. Bak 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 canavar geldi. Dur bu canavarı yenelim.
Oğlum canavar.
Şöyle gel canavar buraya. Dur yana bas, yana bas. Heh, evet oraya.
Dur bakayım bak.
Dur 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 Bulut Aslan dur bak gene bağırmasın ya. Tamam yeter, dur bekle yana çekelim. Dur. Dur nefes alsın. Aha bak geçti. Dur. <laughs> E ama yeter oğlum. Bak senin abonelerin, takipçilerin diyecek bize diğer bölümleri de gösterin ya.
Hallederim.
Belki diğer bölümlerde de o var ha. Dur bekle, diğer bölümlere geçelim. Diğer bölümlerde de o var, tamam mı? Dur.
Hayır.
Dur bekle.
Dur baba dur.
Tamam dur yeter. Dur Bulut Aslan yeter. E ama biz diğer bölümleri de görmek istiyoruz ya. Bak. Dur. Dur. <laughs> Bulut Aslan dur ya. <laughs> Aa geçti. Bak kendisi geçti, kendisi geçti. Aha bak bakalım diğer bölümlerde ne var. Bak kendisi buna bas, buna buna. Buna bas, diğer bölümlerde bakalım ne var. Heh, geçti. Bitirdi. Çok bir beşlik. Şimdi diyelim arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Biz diğer bölümlerde sizlerle görüşeceğiz. Bakalım diğer bölümleri nasıl geçeceğiz. Şimdi 4. bölüme geldik, tamam mı? <laughs> Söyle hadi görüşürüz.
Görüşürüz.